Nereye gidiyorum sizce? Hu hu başladıysam ve arabadan çekim yapıyorsam demek ki Kirazlı Köyü'ne gidiyoruz. Bu kadar süslü olduğuma bakmayın. Her zamanki halim. Yusuf'a gülüyorum. Kaç ekmek alayım diye bana soruyor. Sanki ekmek ve yemek işlerine ben bakıyorum. Artık Sahira, Berisa, Yusuf üçlü arasında karar veriliyor yeme içme işlerine. Ben de dışarı ve ekonomi ve ticari işlere bakıyorum. Yani ticaret bakanıyım. Doldurduk arabayı. Şimdi çekmeyeceğim ama köye varınca çekeceğim. Çünkü dört yoldayız. Onlar alışverişe girdiler. Bak peynirle kaşar aldım demeyi unuttum. Neyse bir günde peynir yemeyelim, çok önemli değil. Yavaş yavaş gidip biraz geç kalmış olarak üst kat yatak odamızı devreye sokmak istiyoruz. Boyanacak, perdeler ütülendi. Bir tül ayarladım. Onu sizinle paylaşacağım, bakalım yapayım mı yapmayayım mı diye. Baya güzel projelerim var. Şimdi burada videoyu başlatmış oluyorum. Birkaç orman ve dağ havası çekebilirim ileriye doğru. Bir de gelsin Kirazlı Köyü yolları. Duydunuz mu dışarıdan gelen sesi? Lırın. Geçebilecek mi adam burada? Bize çakmadan geçer herhalde. Şimdi canlı canlı araba kazası çekmiş olmayayım size. Yok. Geçti ama görmüyor arkasından gelen arabayı. Neyse, bu alışılmamış bir yorum oldu. Haydi bakalım. Kirazlı Köyü yolcusu kalmasın. Dört yoldaki bizim horoz kardeşin kardeşi var. Onu gösterecektim ama çok gözükmüyor. Gördünüz mü? Aynı bizim horoz. Bugün özel kulaklık taktım. Size buradan çekim yaptığım zaman sesim size net gelebilsin diye. Çünkü her seferinde sağdan soldan abuk subuk sesler geliyor diye çektiklerimi bile size yayınlamadım. Da şimdi Yusuf benimle bir şey paylaştı da böyle bir içim burkuldu. Ve biz bugün Bulgaristan'a doğrama.
Doğrama yani. Doğrama sipariş verdik.
Ha.
Kapı pencere.
Aynen orada şunu konuştuk. Biz Bulgaristanlılar kirada oturmayı sevmeyiz. Herkes kendi evinde oturmayı sever. Çünkü komünizmde yaşadıklarımız ve Komünist Partisi'nin aidiyet duygusunu bize bu şekilde öğretti demek ki. Biz her şey kendimize ait olsun duygusuna sahip olarak büyüdük, yetiştirildik.
O yüzden Türkiye'ye gelen bütün Bulgar göçmenleri hepsi ev sahibi. Hatta birkaç ev sahibi bizim gibi. Ve bu gurur verici bir şey. Çünkü dedim ya biraz önce içim burkuldu. İnsanlar ne varlıklardan yokluğa düşüp kirada oturarak sıkıntı çekiyorlar yaşlılığında ve bu hiç hoş bir durum değil. Hiç, hiçbir insanoğlu için. Ben her zaman Yusuf'a on dedim. Bak yatırımı paraya değil mülke yapalım. Ki yarın öbür gün yaşlılığımızda bu gelir olarak ister kira gelir olsun, ister evi sat onu ye. Bir şekilde işte idame ettiririz hayatımızı. O da beni hep dinledi. Bir dükkan hariç. Bir dükkan alıyorduk, onu aldırmadı. Şimdi hep onu der. Hatun bana bunu dedi, dinlemedim diye, ama o da kısmet değilmiş. Yani anlayacağınız dişi kuş yapar ya evi. Ben de dişi kuş olarak böyle şeylere dayatıyorum. Tutturana kadar da vazgeçmiyorum. Bu arada Bulgaristan'la Türkiye fiyatları çok farklı. Biz kârdayız ama azıcık da zarardayız. Gelir gelmez sipariş verseydik daha da kârda olacaktık. Ama sağlık olsun. Tam güneşin batma anında biz köye gittiğimiz için dağlara böyle güzel ışık vurdu ve ilk defa bunu sizinle paylaşmış oldum. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bence kahvemi alayım. Öyle devam edeyim yola. Size de bu kadar yol manzarası yeter diye düşünüyorum. Komple video yolda geçmesin. Baraj dolu.
Çok iyi, çok iyi.
Bu sene iyi. Yani susuzluk çekilmeyecek yaz boyunca insanlar tarla bahçe rahatlıkla sulayabilecek.
Yani barajı görmeye gelmesinler, bol bol boşa akıtırlar.
Bol bol boş akıtmasınlar lütfen. Suya kıymet verelim. En önem verdiğim şey şu anda doğa ve su. Biraz önce markete gitti ya babasına Sahira, direkt dedim ki bak kızım, plastik içeren bir şey alma kendine. Artık yavaş yavaş bu bilince sahip olsunlar. Çünkü büyüyorlar ve sonra artık hiç önemsemeyecekler şimdi öğrenmezlerse. Ne kadar hoş renkler var. Köylerin, yamaçların. Çok güzel.
Ne dedi? Geç mi dedi? <laughs> Yusuf yandaki şoförlere puan veriyor. Kimisi yol tıkıyor, kimisi geç diyor diye böyle otuz kilometre boyunca debellenip gidiyoruz yolla. Neyse yol güzel ama böyle hengameler var. E ben kahve içmek istiyorum. Size bu kadar manzara yeter.
Anne mi geliyor?
Yavran döndü, biz köye gittik, bilmiyorum nereye gittik.
Kimsiniz siz?
Yavrular burada mı?
Kim ne kadar büyüdünüz siz?
Burada.
Ay
Beş tane de
Nereden giriyor anne?
kimsiniz siz? Ay seveyim mi seni?
yan tarafta. Ya bura açıktı ya.
Dur kamerayı kapatınca seveceğim.
Kar yağınca dedim şimdi yavrular donar monar.
Ay asalete bak, havalara bak.
Bunu oraya koydum tahtayı.
Ne hava yapıyorsun? Ha? Nerede Filiz?
Abi bu dediğin gibi peşimden geliyor
Zeytin.
Hangisi zeytin?
Filiz almaya gidince. Ta o durağa gidiyor.
Ay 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 ay.
Hangisi zeytin?
Zeytin.
Cingöz ya.
Şu Sahira'la oynayan mı Cingöz?
Evet evet, baksana
Şu.
Ya bu çok
şuna.
Bak bak bak.
alışkın ha.
Yürüyüşe bak, yürüyüşe. Yürüyüşe bak. Ay viski seni hiç çekmedim ya.
Evet, viskiyi unuttun sen.
Özür dilerim. Olur mu?
Kuyruğa bak kuyruğa.
Ay ay ay.
Viskiyi de çek. Üşüyor şu an viski.
Üşüyor evet. İzmir kibar da burası da İzmir buzu olmuş.
Biz de sabahtan geliyorduk zaten. Geldik.
Fotoğraflara gelmiş.
Vallahi baya baya buz.
Evet, bu zeytin.
Şimdi şakkıdık diye oturursam
Evet evet, yarın çalışalım diye.
Zeytin.
hiç şaşmayın.
Öbür kirazın mama kabıydı.
İlginç tarafı ne biliyor musunuz? Her taraf yeşillendi. Sanki kar kış olmuyor gibi bu otlar ne güzel böyle yeşil yeşil
Hayır, oraya boşaldıkça geri dolduruyor.
Burası buz tutmuş ya.
çıkmışlar.
Benim bu çok üzüldü.
Evet, daha eridi bile buzlar.
Ya her gün bizde beni minibüse bindirmeye geliyor ya.
Ay kendine ait olmayan
Anca geldi işte.
İşte anca geldi yani.
yavruları emzirdi. Bakın şimdi bak bak.
Bak şimdi onlar yemek peşinde artık.
Ay.
Bak bak.
Ay suratına.
Ay nasıl sarılıyor bu, çok fena bu.
Abi
<laughs>
Ay çok fena ya.
fotoğraf çok eleman ya.
Çok eleman o, çok.
Gözlerim doldu ya. Nasıl bir köpeksin sen?
Çok eleman bu.
Bravo sana.
Öbürküler, önceki yavruları böyle değildi.
Ay kurban olurum.
Sana yakın değildi. Bunlar çok
Bak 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 bak.
Ama öbürküleri fazla yanaşmadı.
Hayır, emmelere bak.
Ay. Hiç de tepki vermiyor.
Bunlar artık alıştı bize.
Bu bunların annesi değil. Bunların annesi ölmüş.
Şimdi bu kaç tane yavru?
Çekmiştim ya daha önce size.
Beş tane.
Ay bunun da beş yavrusu var.
Beş tane var derken beş tane daha oldu.
Sanki azmış gibi bunlar da emziriyor ya.
<laughs>
isteyen
Vallahi öyle
Sahiplenmek
salgan yavruları
isteyen olursa
isteyenler bakın Kirazlı
ücretsiz.
Annesiyle beraber.
köyünde bayağı yavrular var.
Annesiyle beraber.
<laughs>
O kadar tatlılar ki.
Zeytin de hediye.
Yok zeytin.
Zeytin de hediyemiş. Zeytini vermiyor komşularımız. Ama diğerlerini. Sen ne kadar asilsin ya. Nasıl bir annesin.
Şuna bak ya nasıl duruyor.
Ona ait olmayan üç tane bebeği emziriyorsun ya.
Bakım yeri ya, bu biraz beslense Sokacak. Çok salaş. Güzel köpek.
Sayırım
Ay gözümden
Genç de biraz. Genç mi?
düşersin kızım gel.
Belki de ilk yavrusu da olabilir.
yaş geldi vallahi, o kadar kötü oldum ki.
Olabilir. Genç yani.
İnsanlar bile başkasının bebeğine sahip çıkmazken emziriyor bebekleri.
Bir de çok akıllı bu ya. Evet.
Bunların şapır şapır yapıyor.
Bizim geldiğinde geldiğinde
Bir de her gün Filiz'i aşağı kadarı uğurluyormuş. O kadarı akıllı ve asil bir köpek.
Çok akıllılar ya. Şu bizimkiler yani. Bir de çok korkuyorum.
Bu ne zaman geldi?
Buradan kimseye geçirmiyorlar.
Biz gider gitmez mi geldi?
Ne?
Bu diğer anne biz gider gitmez mi geldi? <laughs> Şimdi bakın burada ne var? Küçücük bir yavru sincap var, uyuyormuş. <laughs> Sincapçık.
Ya Ayrıca ne yapıyorsun?
<laughs> Nasıl sürülmüş görüyorsunuz. Size getirdiklerimizi gösterelim. Çünkü hemen girip sobayı yakacağım. Şurada şu boyalar. Şu ranzacığı boyamak için diyeceğim ama şimdi hepsini dökeceğim. Şöyle açayım. İçeri girince size gösteririm. Sonra bunu bir boşaltalım. Bu yukarıda bizim yatak odamızın kendi somyası. Somya mı deniyor, ne deniyor? Çünkü biz onu İstanbul'dan almıştık o yatağı. Sonra şurada perisanın altında yatak, yorgan, yastık bir sürü getirdik. Çünkü artık yatak odamızı kuracağız. Perdeler vardı evde. Buraya uyduracağım. Burada mutfak eşyaları ve süpürgeyi falan her şeyi getirdik. Yani her seferinde biliyorsunuz geldikçe gittikçe acayip dolu geliyoruz. Ay hayran kaldım köpeciklere ya. O kadar tatlılar ki. Sen çok tatlı bir annesin ya. Var ol sen. Şimdi Filiz onlara bir sürü ekmek falan getirdi. Kemik toplamış, tavuk kemiği. Hemen bakıyorum orada, hatta bakın Osman abi başladı tasa doğramaya, görüyor musunuz? Onlar şimdi hemen besleyecekler. Bakın bakın hummalı bir şekilde ekmekleri doğruyor, kaynatacaklar kemikleri. Verecekler çünkü hepsi onların eline bakıyor burada.
Şunu göstereyim bak, koltuk şeklinde.
<laughs> Hemen Sayra kendine hemen oyuncak bulmuş.
Bildiğin.
Bunun içinde mi donmuş? Ha bak o kova varmış. Ben temizlik yapmak için kova getirdim.
Boşalttım şimdi.
Neyse biliyorsunuz buraları feci. Bunu yukarı sereceğiz. Buraya nasıl yemek yapacağımızı bilmiyoruz. Geçen seferi görmüş müsünüz, görmediniz mi o videoyu bilmiyorum ama içeri girilmeyecek şekilde.
Koltuk şeklinde patlamış.
Şimdi bunları toplamam lazım ki gireyim içeri ve sobayı yakayım. Sonra yukarıda bir soba daha kuracağız. Şimdi sobanın yanına bile geçemiyorum, düşünün. Şu halıyı bir katlayalım. Hemen ben bunları yıkayarak getirmiştim burada kurusunlar diye. Geçen seferi tam çıkarken serdiğimiz için size bunu çekmemiştim. İki tane halı üst kata sereceğiz.
Baba çok güzel kayıyor bak.
Kaymaz kızım ya.
Kayıyor bak bize.
Hemen ne buldu kendine ya? Çok fena bu Sahira.
Kıç üstü kay.
Niye?
Kıçı üstü kay. Otur böyle arkaya.
Sen Osman abinin bahçesini gördün mü? Ne güzel olmuş.
Bak şimdi anne.
Görmedim.
Anne.
Bakayım. Hah.
Saçını böyle yapınca azıcık kayıyor.
Azıcık yukarı gel. Ne annem ne?
Anne.
Biziz. Korkma korkma. Abo, ıspanaklara bak. Çok güzel olmuş.
Her şey. O köşe ne abi?
Burası mı?
Ha.
Don vurmamış abi. Hepsi yeşiller. Siz şunlara bakın şunlara. Yemek orada pişiyor ya. Osman abi şimdi oraya hemen yaktı kuzineyi. Bakın tütüyor. Bunlar da başında yemeği bekliyorlar. Akıllı bıdıklar bunlar. Diğeri de bende oraya kaçtı.
Gördün mü?
O kaysın Yusuf, ben yaktım sobayı. Köpek bir şey yapmaz annem sana. Tamam tamam biziz biziz yavrum biziz.
Bunu altı battı.
Batsın kızım. Batsın, hiç önemli değil.
Bak şimdi izle anne be.
Hadi izliyorum annem.
Bir, iki, üç. Buraya kadar kayıyor. Burada taş var.
Evet olsun. Sen şuradan başından kay. Oraya kadar gitsin yeter.
Kaymıyor ki.
Şuradan başlayınca da mı kaymıyor?
Bak şimdi izle.
Hadi izliyorum.
Bak şimdi burada karla buraya azıcık kapayım.
Ellerini üşür ama eldiven getirdin mi? Hadi ben seni ittireyim mi arkadan bakayım kayacak mı?
Hayır.
Gel bakayım şuraya.
Kayma.
Gel.
Bir de sen düşersin.
Ben düşmem, seni ittiririm sadece.
Kayar ayağı.
Şöyle otur buraya bakayım. Evet. Sen uzun atlet giydin inşallah.
Hayır. Uzun atletimi çıkarmadım ki.
Tamam, bravo sana. Hadi şimdi.
Bak.
Ay! <laughs> Ancak o kadar oluyor. Tamam bak ben gidiyorum sobayı bakayım yandı mı diye, tamam mı?
Görüşürüz. Sonra yine gel.
Hayır sonra gelemem çünkü ortalığı toparlayacağım. Arabayı boşaltıp hemen yemek falan. Aman Sahira delilenecek, onlar niye attın? O benim sergim diye bana çek diyordu o deli Yusuf.
Yani birazdan kalkar.
Bir ay, hayır hayır şimdi bir bak ağlayacak görecek. Ana kırdı bile. Buz kırıldı ama neyse o çaktırmadan. Ben gene onu şuraya koyayım. Şöyle. Şimdi çünkü biliyorum ben Sahira'yı biliyorum. Aman. Şöyle koyalım. Akşam ezanına denk geldik vallahi. Ay yanmış.
Şimdi şurayı açalım çocuk bak gel.
Yanmış hemen. Dur bir dakika, orada işimiz yok.
Sen beni dinle.
Şeyleri katlayalım.
Katlayalım çocuklar içeri alalım.
<laughs> Tamam.
Hasta.
Haydi.
Benim derdim onlar üşümesin.
Tamam benim de derdim onlar üşümesin. Şuna bir odun atayım. Kızlar orada. <laughs> Yusuf burada.
Ben bitmişim.
Arkaya yüklüğümüze bakın, bugün getirdik hepsini. İlla Sahira el atıyor oradan size.
Yusuf vallahi aynen peşin satanlar gibi bayılcan çay içerken. Kadife çayına.
Çay içerken zaten peşin çay, o satanlar gibi içmezsen çay keyif olmaz.
Değil mi? Ben de burada.
Kayserili adam kadife çay içer mi Allah aşkına?
İçer vallahi.
Bu ne?
Kayserlisi Mayserlisi önemli
İçer Kayserili adam.
Demleme çay içer.
değil.
Demleme.
Duydunuz mu? Kayserili adam çay içer mi dedi. Vallahi iki dakikada her şeyi serdik ortaya.
Ama ama bu çay
Şurada gördüğünüz kadife çayını demleyiverdik. Komşumuz Filiz hemen bize tavuk suyuna çorba getirdi. Bardağım Atatürk imzalı. Rengi de muhteşem. Getirdiğim kavanozu Filiz'e verdim. Bir günlük çay bıraktık burası için. Çok güzel. Acayip videolar çektim kadife çiçeğinle ilgili ama bir türlü yayınlayamadım. Şimdi birazcık tıkındık. beş dakika sıcacık çorbayı. Birazdan somyayı Yusuf fırçalayacak. Sonra da üst kata onu kurmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak.
Yeşil.
Somya onun adı değil mi?
Somya.
Ha, ben Demirhanzı diyordum da o yüzden. Yusuf bugün koşturmayı anlatsana bize.
Koşturmanın hangisini anlatayım? Sabah kalktım.
Ama çok gölgeli çıkıyorsun. Şuraya Perisan'ın yanına geç.
Yok.
Yok yok iyisin böyle, tamam.
Ben böyleyim.
Tabii benim kocam her halinde yakışıklı olduğu için çok güveniyor kendine.
İş elbiselerimle her zamanki gibi temiz elbise bizim üzerimize yakışmıyor.
Niye tertemizsin vallahi?
İş, iş elbisesi olması lazım.
Doktor gibi gidiyorsun işe.
Bugün sabahtan başladık koşturmaya. Tabii Gülnaz Hanım rahat kahvesini mahvesini içmesi lazım. Bundan sonra
Koşturmanın içinde içmesi lazım de bak. Ben Messan'a şeyle gittim. Uydurma. Kahve bardağına.
her neyse.
Her neyse değil. Atıp bana şey hemen kaçma.
Dur bir canım, bir, bir konuşturmuyorsun ki. Gidip Bulgaristan'ın doğramalarını verdik. Ölçülerini.
Evet.
Ama verdik derken bu bir beş altı saatimizi aldı. Çünkü ölçüde ölçüde anlaşamadık.
Çok uğraştık.
Öyle mi böyle mi? Bir de Gülnaz Hanım'ın şeyleri kadrajlı olacakmış. O olacakmış, bu olacak mı?
Kadrajlı mı?
Hadi ben.
Karolajlı mı?
Ben kadraj olarak anladım yani.
Kadraj başka bir şey.
Her neyse. Yani içindeki çıtalar.
Tamam, anlaştık.
Tamam.
Sonra eve geldik. Gülnaz Hanım'ın rahatlığını size anlatamam. Ben onu şikayet ediyorum size.
Ama bir kaynanam eksikti.
Ben ben gidip o arada hemen bir işim vardı.
Sen şikayet.
Küçük bir iş. Yani kendim yapacağım, para kazanacağım iş. Gittim o gün işimi yaptım, paramı da kazandım bir saatte.
Yusuf Bey, siz ne iş yapıyorsunuz?
Yusuf Bey yayınlıyorsun ya herevelazım Yusuf Usta diye. Yusuf Bey her, her şeyi yapıyor.
Bugün ne iş yaptınız mesela?
Bugün gidip e, kapının kırılmış menteşelerini tamir ettim.
Evet.
Ondan sonra gel iki saat araba yükle. Koştur. Sonra da geldik buraya gördüğünüz gibi.
Hala koşturma içindeyiz.
Bütün aynen koşturmaca içinde geldik ve şekerim düştü, düştü resmen koşturmacadan.
Ama yazık sana, yazık sana, yazık sana.
Yani bayılacaktım bir şeyler yemesem. Şimdi Gülnaz Hanım'ın şu şurup gibi çayını içiyoruz. Sarı bir,
Ne kadar güzel Gülnaz Hanım diyorsun ya. Gülnaz'ımın diyeceksin. Hanım ne?
sarı bir şey işte bakın.
Sarı bir şey tabii.
<laughs>
Karıştır lafı.
Evet bir şey.
Allah Allah. Gülnaz Hanım deyip duruyor bana.
Hanım.
Afiyet olsun.
Şimdi yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İyi haydi edelim.
Dışarıda somyayı güzel bir temizleyip çekecek galiba Gülnaz size de.
Çekerim.
Ee, onu güzelce soba boyası deniyor ama yaldız. Kurşun rengi yaldızla boyayacağım ya da altın yaldızla. Hangisi çoksa elimdeki. Sonra onu yukarı kuracağız.
Bakalım. Kolay gelsin sana. Ne denir?
Ne denir?
Kolay gelsin üstüne.
Bize kolay gelsin.
Hayır, ben dedim sana kolay gelsin. Ne diyeceksin?
Teşekkürler.
Çengelle teşekkür alıyorum ya. Haydi.
Paslarını temizliyorum. Bunu en kolay bu tel fırçasıyla olur. Zımparayla falan çok yanaşmaz buralara. Telleri olduğu için. En güzeli böyle temizleyip sonra alacağız tozunu, bunu fırçayla uygulamasını yapacağız.
Acayip sağlam bir şey. İstanbul'dan bir eskiciden almıştım yatağınla birlikte. Ve bu somyası orijinal somya, yani bin dokuz yüz altmışlara ait. Belki de yetmişlerde olabilir. Çünkü yatak çok eski. Yukarıda birazdan göreceksiniz. Onu da cilalayacağız.
Şimdi bir ters çevirelim yavrum.
Tabii resmi Perisa yapacak. Ben sadece zımparası ve cila için yardım edeceğim. Ters mi çevirelim?
Ben yapayım.
İyi hadi sen yap. Geceye kaldık ama biz çok geç geldik.
Fark etmez yarın.
Kurur bu. Çünkü uygulayacağımız boya çabuk kuruyan bir boya değil mi?
Hemen selülozik olduğu için onun özelliği de o.
Yardım edeyim mi? Dur yardım edeyim.
Selülozik olacağı için tut eline dikkat.
Yavaş çık. Evet evet sen dikkat eline beline. Ben azıcık şöyle yardım edeyim.
Tamam, bu kadar.
Bak o kütük de oraya denk gelmiş. Antipas sürecek misin? Gerek var mı?
Antipasa gerek yok dediğim, soba boyası dediğimiz malzemeyi süreceğim. Antipas sürsem elimdeki antipas sentetik kurumaz bu. Yani o yüzden hem sağlam olacak ötekisi hem işimi çabuk bitireceğim.
Hem, hem de bence çok şık olacak. Bir boyaları bize gösterir misin?
Alüminyum boya.
O alüminyum boya, öbürü?
Soba boyası olarak geçiyor. Bu da aynı altın yaldız.
O da mı alüminyum boya?
Gold. Ee, bu al- alüminyum değil. Sarı yaldız.
Sarı yaldız boya.
Ama ikisi de aynı. Yaldız olarak geçiyor.
Aynı, aha, aynı işe yarıyor değil mi?
Aynı işe yarıyor.
Soba boyası.
Birisi gri, birisi altın rengi.
Tamam.
Yani siz de böyle işlemleriniz varsa uygulayabilirsiniz. Şimdi Sahira seslendi. Ben gidip bir ona bakayım. Ay bu kız tam benim kopyam. Çocukken de ben böyle yapıyordum. Devamlı bir yuva halinde. Sen gel iki dakikada burada kendine bir yuva kur.
Birazcık,
Armut dibine düşermiş. Ne birazcık olmuş işte.
birazcık tavan böyle bir çökük gibi ama onu da hallederim.
Olsun hadi. <laughs> Tavan mı çökmüş?
Bak böyle çökük azıcık da bunu da hallederim.
Tamam, al babanın sırıklarından bir tane koy.
Aa, iyi fikir.
Şimdi bu yaldızların ikisi de yarımdı.
Evet.
İkisi de yetmezdi. Yani yani ikisini bir araya getirmezsem yetmezdi. İkisini birleştirdim. Çok güzel bir renk çıktı ortaya. Biri altın rengiydi. Birisi gri. Bakın şöyle bir renk çıktı ortaya.
Işıkta yarın gösterelim onu.
Yani çok tatlı bir şey çıktı.
Aha, bitmiş halinde.
Aynı böyle olacak.
Hadi bakalım. Sen yetmeyecek diyorsun çünkü altında üstünde her tarafını yapacaksın tertemiz olsun diye.
Evet, yani işimi garantiye aldım ben.
Anladım. Çok güzel.
Şimdi bunu çevirelim beraber gene.
Tamam.
Tozlarını alıyoruz bu şekilde.
Kuru bir şekilde alıyorsun değil mi?
Evet, kuru bir fırçayla. Bak baksana, buz etrafımız.
Evet. <laughs> Kış atları. Üşümüyorsun değil mi?
Hayır hayır. Baksana üstüme neler giydim.
Hava güzel aslında. Ama üşüme. Pazartesi iş var yine.
Şöyle.
Bayağı güzelmiş renk. Bir kat yetecek değil mi?
Buna e, güzel sürülürse yeter. Zaten bu iki kat uygulanmaz genelde. Tek kat.
Evet, zaten bir anda kapadı gördüm.
Selülozik olduğu için düzgün sürülürse
Böyle detaylar söylemen çok iyi çünkü birçok insan böyle detayları bilmiyor. Çok insan video yayınlıyor ama mesela bizim kadınlar çok başarılılar. Ama böyle detayları bilmedikleri için
bilmezler çünkü e, boyacı değiller.
boyacı değiller. Aynen.
İşin pratiğini de öğrenmek lazım. Öğretmek de lazım.
Kuralını bir de. Hem pratiğini hem kuralını mesela her zaman her şey farklı. Şekerim ben seni bırakıyorum. Sen boyayı bitir.
Tamam.
Ben bir içeri girip oradaki işlere bakayım.
Tamam.
Sana kolay gelsin.
Sağ ol.